Evet arkadaşlar, şu anda yani iş yerime geldim denilebilir. Ee, sabahın erken saatlerinde konuşmam böyle arkadaşlar. Sadece böyle gündelik hayatımı göstermem için. Bu arada videonun açılışını da yapmadım. Çok özür dilerim. Sabahın sekizinde böyleyim. Hani bonzai kafamı bozai hesabı. Arkadaşlar bu videoda oldukça doğal davranacağım. Bugün ne yapacağım arkadaşlar? Bugün iş yerimden saat on ikide birde çıkacağım. Ondan sonra hastaneye gidip ikinci aşımı olacağım. Yanlış anlaşılmasın hani. İlk defa olmuyorum. İkinci aşımı olacağım. Ondan sonrasında arkadaşlar keko tıraşı olacağım. Keko tıraşı olduktan sonra hani sadece saçlarımı kısaltacağım arkadaşlar. Çünkü bakımı oldukça zor oluyor artık. Hani zamanım yok. Ondan sonra da arkadaşlar eve geçip bütün bir hafta sonu ya uyuyacağım ya da spora gitmeyi düşünüyorum, bilmiyorum. Ve size bugünümü komple baştan sona kadar anlatacağım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şu anda geldim. Gerçekten burnum da akıyor. Gerçekten gözlerim falan kötü. Bir de bunun üstüne test olmadan aşı olacağım arkadaşlar. Hani gerçekten şu an korkuyorum ya. Vallahi. Hastaneye geldim. Şimdi işte aşıyı alacağız. Çok sıkıntı. Evet arkadaşlar, şu anda aşımı oldum. Yarım saat bir bekleme sürecimiz var. Tepki verecek mi vermeyecek mi diye. İkinci doz aşım ve gerçekten hani şu an kendimi çok kötü, yani böyle farklı hissediyorum ya. <laughs> Yani çok da korktum, yalan yok. Evet, yarım saat bekledikten sonra ikinci aşımızda olduk artık. Hayırlısı olsun diyelim. Çok korkunç ya. Bir de şu sıraya bakar mısınız arkadaşlar? Yaklaşık bir saattir falan da sıradayım. Göstereyim şöyle size bir. Evet arkadaşlar, şimdi aşımı oldum ve Nişantaşı'na geldim yemek yemeye. Nişantaşı'nda yemek yedikten sonra berbere gideceğim. Yemek yeme şey bir anda çıktı aklımdan. Geldi aklıma daha doğrusu. Arkadaşlar yemek yedikten sonra saçlarımı kestirmeye gideceğim. Ondan sonra belki dediğim gibi spor, belki de eve gider yatarım. Arkadaşlar şu anda yemeğimi yedim ve dışarı çıkıyorum. Dışarısı da çok soğuk gözüküyor ama yapacak hiçbir şey yok. Ve Nişantaşı online arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Evet, şimdi de gidiyoruz berbere. Keko tıraşı olmaya tabii ki de. Hani nasıl bir şeyle karşılaşacağım hiçbir fikrim yok. Bir an önce gidip ve olmak istiyorum arkadaşlar. Siz de nasıl olduğu hakkında yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar bir söylediğim bir söylediğimi tutmuyor. Gerçekten hani Ne desem yanlış oluyor. Kafama esen yerlere gidiyorum. Şimdi de Taksim'e geldim arkadaşlar. Şimdi biraz Taksim'de bir arkadaşlarımla buluşacağım. Onları göstermeyeceğim. Hani ondan sonra da bilmiyorum ne yapacağım, hiç bilmiyorum. Hani ben her şey anlık oluyor bende ya. Ben şu an bunu fark ettim arkadaşlar. Hani videonun başında ne konuştuysak şu an konuştuklarımızdan başka her şeyi yaptık arkadaşlar. Ama bilmiyorum şimdi bu saatten sonra ne olur. <laughs> Bak öksürüyorum ya. Şu an bu saatten sonra ne olacak hiçbir fikrim yok. Hani abi ben, ben şunu fark ettim, tekrarlıyorum. Hani ben de her şey anlık oluyormuş ya. Gerçekten arkadaşlar. Hani şimdi ne yapacağım hiçbir bilgim yok. Şöyle size geldiğim yerleri de göstermek istiyorum. Şu an Taksim'deyiz. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Taksim'deyim ama şimdi buraları gösterdim diye abi burası nasıl Taksim olabilir diye demeyin. İnternetten gördüğünüz fotoğraflar. Arkadaşlar burası İstiklal Caddesi'nin arkası. Hani abi İstiklal Caddesi böyle değildi ve benzeri yorumlar istemiyorum arkadaşlar. Şu an Taksim'in de zaten ara sokaklarındayım ben. Olağanüstü durumlara göre videoyu tekrardan açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, K K tıraşım olduktan sonra şimdi de bu arada kusura bakmayın söylemeyi unuttum. Video esnasında çekmeyi unuttum, kusura bakmayın. Şimdi de Sinpaş'a geldik arkadaşlar. Ufak bir koşu yapıp ondan sonra bilmiyorum ne yapacağız. Çünkü hiç bitmeyen bir gün. Her şey sürpriz oluyor. <laughs> Arkadaşlar, keko tıraşım nasıl olmuş bu arada? Ben çok beğendim. Açık ve net söylüyorum. Ee, tıraş esnasını çekemediğim için çok ama çok özür dilerim. Öncelikle. Şimdi de şimdi de arkadaşlar şöyle bir şey aldım. Arkadaşlar şu an dedik ki bir koşu yapalım. Bir, bir şey yapalım. Ama sana bir şey sana bir şey söyleyeyim mi nereden çıktı ya? Ama size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Şu an dondum, dondum. Hele hele bir de burası zirve olduğu için, zirvede tek kişilik olduğu için. <laughs> Hani duble dondum denilebilir arkadaşlar. Şurayı da size göstermek istiyorum. Şu an İstanbul'un gün batışı. Şöyle bu manzarayı sizinle paylaşmak istiyorum.
Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? He? Ne dersiniz? Ben arkadaşlar bir de şöyle söyleyeceğim. Şu kuleleri girmesini istediğiniz arkadaşlar <laughs> yorumlar kısmına etiketleyin arkadaşlar. Evet.
Gerçek.
Arkadaşlar şu an geldik, dedik ki bir koşu yapalım, bir şey yapalım. Anlatabiliyor muyum? Şu manzarayı görüp görmez direkt dedik ki bir fotoğraf çekilelim ya. Vallahi. Abi çok iyi bir yerdeymiş. Öyle odaklayayım bir saniye ya. Şuraya bakın. Çok da güzel fotoğraflar çekildim Barzo tıraşımla <laughs> beraber. Ama ben çok beğendim fotoğraflarımı arkadaşlar. Bu videoda harbiden çok büyük emek var arkadaşlar. Şimdi de bir tane koşmayız belki yani. Deli deli gibi.
Değil.
Anladın mı? Şimdi harbi kafeye gideceğiz. Orada da bir, biraz da orada şey yaparız.
Biraz oynayalım abi. Biraz da abi biraz oynayalım.
Şimdi diyor ki burada da abi fotoğraf çekinelim falan. Arkadaşlar manzarayı çok beğendim. Onun için bunu da size göstermek istedim. Sonuçta bu da bir günüm yani. Akşam oluyor tabii ki de yavaş yavaş. Onun için bir an önce hemen kafeye de gidip içimizi de ısıtıp ondan sonra videoyu kapatalım. Arkadaşlar dedik ki spor yapalım. Ama şu an konuşmam böyle. Hani donduk ya. İki dakika bir fotoğraf çekildik sadece. Onun dışında daha hiçbir şey yapamadık. Yani bu soğukta harbiden kar soğuğu geliyor arkadaşlar. Sıkıntı yani. Zavallım bu da çamura battı. <laughs> Şimdi bir sı- sıcak çikolata falan içmeye gidiyoruz hani. İçimiz ısınsın. Vallahi sorun arkadaşlar. Bak ölüyoruz. Ölüyoruz. Tamam. Aa, kapandı.
Ne geldi, ne geldi? Sorsana şey. Allah asansör sorsana. Ya bırak amına.
Arkadaşlar kadın Sinpaş'ın içinde TikTok canlı yayın yapıyor.
Canlı yayın değil mi lan? O, yok o ünlü herhalde ya.
Canlı yayın yapıyor. <laughs> Allah.
Ama ünlü bu kızı tanıyorum ben bunu.
İnanır mısın? Açlık çok kötü bir şey. Sinpaş'ın ortasında böyle bir görgüsüzlük olamaz ya.
Bu kız ünlü abi ya. Tanıyorum bunu ben.
La oğlum ne olsa ne olacak abi? Sinpaş'ın ortasını geçiyorum, tanımıyorum etmiyorum. Ekleme nasıl yapıyoruz diyor ya.
Evet diyorum ona çağırın diyor.
Ben onun yerine ben utandım amına.
Ben ben de sandım. Bir de herkese bakıyor. Bak.
Herkes ona bakıyor bir de.
Ben burada bağırmıyorum direkt bilemez.
Vallahi arkadaşlar var ya. Allah büyük bir ihtimal Türk değildir ya. Türk Kürt değildir inşallah ya. Kesin Arap'tır ya. Vallahi. Ben onun yerine utandım bir kez daha.
<laughs> Ben de sandım abi. Ben ilk defa başta ben ses ses girip çıkıyoruz amına koyayım. Aa.
Allah akıl fikir versin ne diyeyim arkadaşlar. Bir gidelim içimizi ısıtalım. Yeterince rezil olduk bugün de. Başkaları adına.
Arkadaşlar şu anda geldik. Kahvemizi içiyoruz. Vallahi aklımıza tüküreyim ya. Soğukta gidiyoruz da hani spor yapacakmışız, koşacakmışız, yok neler yapacakmışız. Abi donduk ya. Şu var ya şu. Resmen şu an cennetteyim gibi hissediyorum. Bak bak ağzımdan buhar çıkıyor bak. Buhar mı? Ne deniyordu ona?
<laughs>
Bak bak. <laughs> Allah akıl fikir versin bize ya. Vallahi bu soğukta gideceğiz bir de koşacaktık. Bomonti Online. Evet arkadaşlar. Videoyu yavaş yavaş kapatıyorum. Yeter yani bu kadar. Saat şu an yediye sekize geliyor neredeyse. Hani çayımızı, kahvemizi, üçü bir aradamızı da içtik. <laughs> İnce espri tabii bu arada. Hani şimdi de <coughs> eve gidiyoruz. Hani biz böyle gezmeye devam edersek öleceğiz gibime geliyor.
Göze bak.
Şu an havada kar yok ama kar soğuğu var.
Yarın ya, ya bu hafta kar yağacak mı burada?
Bu hafta da kar yağacakmış zaten. Bir an önce evime gidip yatağıma girip mışıl mışıl uyumak istiyorum. Ve bir günümü de böyle size göstermiş oldum arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı, her şeyden önemlisi kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ondan sonrasına daha ne diyebilirim size? Ha, bir de yorumlar kısmına ne tarz videolar çekeceğim hakkında ise yorum yaparsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Allah nazarlardan saklasın. Hepsini bir anda söyledim. İlk defa yanlış söylemeden hepsini söyledim. Arkadaşlar video bu kadardı. Sizleri seviyorum. <coughs> Abi işte <coughs> görüyorsunuz. Bir gün boyunca sokaklarda gezerseniz böyle olur. Yani sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşürüz.